Güzel bir Gaziantep gününden herkese merhaba. Bugün evde patlıcan kebabı yapıyoruz. Bizim Gaziantep'te balcan kebabı denir. Öncelikle kasabımızdan aldığımız altı yüz gram kuzu boşluk. Bunu dolabımızda iki saat dinlendiriyoruz. Dinlendirdikten sonra üstüne iki çay kaşığı tuz atıp elimizi suya batırdıktan sonra güzelce yoğuruyoruz. Yaklaşık üç dakika kadar tuzuyla etimizi yoğurup kenara alıyoruz. Öncelikle yemeğimiz dört kişilik. Bunun için altı yüz gram etimiz, kişi başına ise bir buçuk adet patlıcanımız. Şimdi patlıcanlarımızı kesim aşamasına geçiyoruz. Patlıcanlarımızın önce baş kısmını, sonra da alt kısımlarını aldıktan sonra parmağımızla böyle üçer parmak arayla keserek tepsilerimize hazırlıyoruz. Tepsiye aldığımız patlıcanlarımızı elimizi ıslatıyoruz ve yaklaşık ortalama bir köfte büyüklüğünde etleri elimizle sıkımlıyoruz. Patlıcanları arasına yerleştiriyoruz. Et ve patlıcanımızı dizdikten sonra sıra domates ve biberini yerleştirmeye geldi. Dörde dildiğimiz domatesleri tepsinin ortasına gelecek şekilde koyuyor. Ve üstüne de yeşil biberlerimizi diziyor ve fırına gitmeye hazır.
Patlıcan kebaplarım, kebabımız fırına gitmeye hazır. Önceden iki yüz dereceye ayarla-, ayarladığımız fırınımıza vermeden önce üzerine yarım çay bardağı kadar su döküyoruz ki buharıyla daha güzel yumuşasın diye. Ve fırınımızın altına gelecek şekilde kırk beş dakika pişmek üzere fırına gönderiyoruz. Sevgili hanımlar, ben biberimi domatesimi birlikte patlıcanla birlikte fırına sürdüm. Etinin lezzeti biberine ve domatesine de çıksın diye piştiği için alıyorum. Ama domateslerimiz biraz sert olduğu için pişmeye devam ediyorlar. Gördüğünüz gibi patlıcanlarımız iyice yumuşadı. on dakika daha pişiriyorum ve fırının sıcağında da on dakika dinlendiriyorum. Biberlerim yanmasın diye çıkardım tepsimin içinden. Fırını kapatıp patlıcan kebabımı fırının içinde dinlendirirken biberlerimi de üzerine ekleyip sıcağında muhafaza edeceğim. Hanımlar, patlıcan kebabımız pişti. Oo, nar gibi kızardı. Domatesleri, patlıcanı, eti gördüğünüz gibi duman üzerinde çıkarıyor. Masaya indiriyorum. Piştiği için aldığım biberleri de sıcağında durması için üzerine ilave ediyorum. Evet. Evet sevgili hanımlar. Bir saat fırının iki yüz elli derece fırında pişirdiğimiz patlıcan kebabını on dakikada fırını kapalı olarak bekletip dinlendirdik ve aldık. Şimdi servis yapıyoruz. Patlıcan kebabının yanında olmazsa olmazı kuru soğanı. Onları da kestim ve yanına dilimledim. Bakın hanımlar, suyuna bakın. Pişirdiğiniz patlıcan kebabının bu yağlı suyunu göreceksiniz. Bizim Gaziantep'te bu yağlı suyuna ekmeklerini batırarak yerler. Gördüğünüz gibi biberi, domatesi çatalla açtığınız zaman eti böyle bulgur bulgur dağılacak. Gördüğünüz gibi çatalı basıyorsunuz, dağılıyor. Gördüğünüz gibi patlıcanlarını açıyorum. Gördüğünüz gibi yumuşacık pişmiş.
Buyurun. Çatalınızla bakın suyu akıyor. Çok güzel pişmiş. Aynı çarşı fırınındaki, bizim buradaki taş fırınlarda pişmiş patlıcan kebabından hiçbir farkı yok. Şimdiden herkese afiyet olsun. Patlıcan kebabımı beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorumlarda istediğiniz yemekleri sormayı unutmayın. Gaziantep'ten herkese sevgilerle. Kes elimi.